Herkese selamünaleyküm dostlarım. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün elimden de gördüğünüz üzere... Oğlum ölce öleceğim mi? Elimden de gördüğünüz üzere şöyle bir pozumu da vereyim. Hop, Mekatronik A U G Challenge yapıyoruz. Hadi bakalım, videoya geçmeden önce şöyle bir like atıp bildirimleri açarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Adamsınız, kralsınız, seviliyorsunuz. Bu arada oyun içi bana istek attığınızda ben kabul edemiyorum bazen. O yüzden kusuruma bakmayın. Çünkü o zamanlar kasa açıp çıkmak için giriyorum ama normalde günde iki üç saat e, garanti aktif olan biriyim. Siz de o zamanlar bana denk gelmeye çalışın. Genelde akşamları giriyorum oyuna. Sizin de bilginiz olsun. Sabahları falan böyle kasamı açmak için giriyorum. O yüzden reddediyorum. Reddedince de cidden üzülüyorum. Ama siz de artık beni bir şey yapın. Af görün. Her neyse. Kardeşim güle güle, kendine iyi bak. Beni düşünme. Lan. Ha, hayatım kurtarıldı. Görüşürüz dostum benim. Kendine çok iyi bak. Avgumuz da yakıyor ha. Artı on iki mekatronik avuk. Böyle bir silah yok ya. Oğlum var ya, şuna tilt olduğum için sırf glow'u çektim. Kardeş beni görmedin, ben de seni görmedim. Oğlum adam harbiden beni görmedi mi lan? Hop güle güle. Anam mermimiz bitti. Mermi bitti maalesef, full kelebek oynayacağız. Hadi bakayım. Çok güzel.
Temiz iş.
Ah be, öldük. Sağlık olsun. Hemen yargımıza devam ediyoruz. Hop. Çok güzel.
Lider katili.
Hop. Dostlar bir gösterin artık. Çok güzel. Şöyle biraz sağdan akalım. Hadi bakayım. Lan lan lan, nereden yiyorum? Böyle bir üste çıksam çok iyi olacak herhalde. Şuradan gel, gelir miler? Kardeşim lan, adamın haberi <laughs> adamların haberi yok. Kardeşim benim lan. Çok güzel oynuyoruz. Yargılara devam. Ölür müsün? Çok güzel. Tam kafadan ince vuruş. Çıkacak bak bak. Tam solumda. Kardeşim sen beni görmedin, ben seni, hadi. Hop. Lan lan. Ya ben var ya. Hah, çok güzel.
Niye işimi zorlaştırıyorum ki ben? Sen de öl dostum benim. Adamsın, seviliyorsun, hoşça kal. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Adamın dibisiniz. Başka da bir şey demiyorum. Sen de bir öleceğim mi? Çok güzel. Seri katilimizi de alıyoruz. Şöyle biraz seri oynuyoruz ha. Vallahi. Tak. Lan mermi bitmiş. Tamam kanka buradayım. Şş, kanka. Neyse onlar beni görene kadar. Çok güzel, on bir ileşimizi de çıkarttık. Vallahi efsane gidiyoruz. Şöyle bir like patlaması gelmez mi bu video derken önümde adam var. Adamlar kayıp. Yanlış yerdesiniz, yanlış yerdesiniz. İki kişi. Ah be, adam güzel vurdu bu arada, eline sağlık. Şimdi şu ikili bombayı yer miler? Üste, hepsi üste. Ya arkadaşım arkalama ya Sinan. Çok güzel geçtiğini düşünüyorum şu anlık challenge'ın. Vallahi. Önünüzde mi? Ha, adamlar aldı. Kanka o öyle yapılmıyor. Bir istersen öğreteyim. Allah'ım şuradan uzayayım. <laughs> Çok güzel, çok güzel kaçtım. Şarjörümüzü bir değişelim de. Şimdi kardeşim önündeyim. Tamam sen bakmamaya devam et. Lan bu bizdenmiş ya lan. Oha, o kadar bir aksiyona kapıldım ki. Ekranı göremiyorum o derece. Çok güzel. Artı on iki avuk. Tak öldün. Kardeşim güle güle. Şuna bir bıçak atabilir miyiz? Ölmüyor lan. Ne? Öl. Ha <laughs> elli yapmışız bile, o kadar dalmışım ki ölmüyor. Dostlar bir de video dört buçuk beş dakika olmuştu. Sanırım biraz seri oynadık. Çok seriydik. Ben de size bir gemi maçı daha eklemek istedim. Kardeşim selamun aleyküm. Hadi bakayım. Adamlar yok. Abilere selam, çatışmaya devam diyoruz. Ben giremedim. Hop, ne yapıyorsunuz beyler, bir arkanıza bakın. Selamun aleyküm deyin ya. Allah, biz selamlarını da vermiyorlar ha. Ayıp değil mi böyle şeyler? Bizim orada selam vermek sevaptır falan diyormuşum. Ne diyorum ben? Kankam hakkını helal et. Ha, kasabımızı da aldık buradan. Şu kelebeğe bir bakın ya. Şu kelebeğe bir bakın ya.
Seri katil.
Adam, adamlar farkında değil ki. <laughs> Adamlar diyor ki ne oluyor anasını.
Tam kafadan. Seri katil.
Ah be, öldük, tamamdır. Yine devam ediyoruz. Size de bu maç layık olmaya çalışacağım. Çok iyi oynamaya çalışacağım. Hadi bakalım. Aslında çok video çıkıyor da hiçbirine size layık olduğunu... Oo, o bombaları görmeyin. Çünkü o kesinlikle istem dışı olmuştur kanka. Havada uçan kuşlar gibi vuruldum be. Çok iyi vurdum bu arada. Üstümdeler. Hemen.
İki kişi.
Kardeşim gördüm. Vurma.
Lider katili.
Şuradan hop girdim içeri. Bekliyorum. Çıktın.
Üç kişi.
Güzel. Ay ay ay. Can bir hemen şuradan tüysek. Hop tamamdır. Adam yok. Kardeş selamünaleyküm. Hadi bakalım. Yargılara devam diyoruz.
Seri katil.
Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Şuradan geçtik mi? Rakip kaç kişi? Adam hiç göremiyorum da o yüzden. Adam önümde.
Seri katil.
Çok güzel.
Lider katil.
Yani böyle bir oyun yok. Tamamdır. Bu da e, bir bonus vuruş olsun.
Seri katil.
Bir, bu da bir bonus vuruş olsun. <laughs> A U G Challenge'da bıçak keyfi.
Katil. Seri katil.
Ulan ulan arkada da geldi geldi. Neyse tamamdır. Çok iyi oynuyoruz ha bu aralar. Efsane oynuyoruz. Herhalde sabahtan beri istediğim video şu an çıkmış bulunmakta. on altı kilimiz var, çok güzel. yirmiye tamamlarsak tadından yenmez vallahi. Zaten bundan önceki o havuz oyunumuz da efsaneydi. İzlemediyseniz onu da bir izleyin.
Katil avcısı.
Oo, adam bizi tabancayla alıyordu abi. Korkmadım değil.
İki kişi.
Kardeşim bir arkanıza bakın. Vallahi hiç harita infosuna falan bakmıyor musunuz? Size info mu düşmüyor? Tamamdır, güzel. Çok güzel oynadık vallahi. on dokuza dört. Herhalde bir yirmi yaparız onu. Son kilimizi de şu güzelim avgumuzla bir alalım. Aa. O ölmemeye yemin etmiş yani. Öyle yanlış anlaşılmasın. Yoksa adamda bir sıkıntı yok. Hey dostum, buradayım.
Katil avcısı.
Sen de düş. Hop bitti. Oyun bu kadar basit.
İki kişi.
Dostlarım seviliyorsunuz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlar.